Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Geçtiğimiz günlerde bazı videolara rastladım. Bu da benim tabii dikkatimi çekti. İnsanlar dere kenarlarından altın çıkartıyordu. Ve gün içinde yaklaşık iki gram üç gram altın çıkarttıklarını söylüyorlar. Ve altının gramı şu anda dört yüz beş yüz T L arasında değişiyor. Eskiden hobi olarak yapılıyormuş. Şu ansa ek gelir kaynağı olarak yapılıyor. Ben de dedim biz niye yapmayalım? Bunun da videosunu çekeyim, ben de deneyeyim. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa sizler de yapabilirsiniz. Bunun gerçek olup olmadığını birlikte deneyelim dedim. Olursa yani gerçekten iyi olur benim için de. Sonuçta dört yüz beş yüz T L iyi para. bir gram bile çıkartsak. Şimdi bunun için iki tane malzeme gerekli. Ve bunların tutarı da aşağı yukarı dört yüz T L falan tutuyor bu iki malzeme. Bunları aldıktan sonra dereye gideceğiz ve altın aramaya başlayacağız. Şimdi hemen malzemeleri sipariş edelim ve geldiğinde tekrar görüşürüz. Evet, şimdi siparişleri veriyorum. Gitti gidiyor da satılıyor zaten. Burada e, malzememizin bir tanesi bu. Altın arama bendi diye geçiyor. Şu şekilde fotoğraflarını göstereyim size. Bunu hemen sepete ekleyelim. Bir tane daha var arkadaşlar. O da böyle yemek tabağına benziyor. Onu da göstereyim size. Burada daha ucuza var mı? Bakalım. Bu arada bilgisayarın ekran kayıt programı yok. O yüzden telefonla çekiyorum. Bilginiz olsun. Başka yok galiba. Bir tek o var. Hemen ona bakalım tekrardan. Evet, diğeri de bu arkadaşlar. Böyle bir ürün var elimizde. Bunu da sepete ekleyelim. Siyah rengi yokmuş galiba. Yeşil diyelim. Maviye bakalım. Mavi daha güzel. Mavisini alalım. Şöyle sepete ekleyelim. Tamam. Evet. Galiba kayıt olmam gerekiyor buraya. Buraya kayıt olup aldıktan sonra malzemeler geldiğinde tekrardan e, görüşürüz arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Evet, kargolar geldi arkadaşlar. Size de göstereyim dedim. Şu şekilde gold pen geldi. Bu arada ben önceden kontrol amaçlı açtım kargoları. Bu şekilde.
Ee, bize lazım olan parçanın bir tanesi bu. Diğeri de savak. O da burada. Yalnız bu savak biraz e, istediğim gibi değil arkadaşlar. Hani resimde gö- gözüktüğü gibi değil açıkçası. Bakın şöyle bir paspas var içinde. Şöyle bir halısı var. İşe yarar mı yaramaz mı gerçekten hiçbir fikrim yok ama bakalım deneyip göreceğiz. Bu şekilde şu an gerekli olan bütün aparatları aldık. Sadece geriye şu anda dereye gidip aramak kaldı. Evet, malzemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunların toplam maliyeti üç yüz elli T L'ye yakın. Şu an eksiği fazlası olabilir, tam hatırlayamadım ama üç yüz elli T L'ye yakın bir fiyatı var. Ee, bakalım buna değecek mi? Hani maliyetini çıkartabilecek mi bilmiyorum. Daha önce hiç yapmadım. Belki de hiçbir işe yaramayacak, onu da bilmiyorum. Denemeden bir şey diyemem şu anda. Ee, ek iş olarak yapacağım için zaten hani çok da fazla bir umudum yok. Olursa da ek iş olarak yapacağım. Ki olma ihtimali var olduğunu düşündüğüm için zaten böyle bir şey yapayım dedim. Ee, şu an işten dolayı gidemiyorum altın aramaya. Bulduğum ilk fırsatta e, bir an önce dereye gidip aramaya başlayacağım arkadaşlar. O zaman derede görüşmek üzere. Evet, bugün dereye geldik. Arkamda bulunan derede altın arayacağız. Savağımız hazır. Ee, kürek ve kova da var. Bir de e, gold pan var. Bunlarla şimdi aramamızı gerçekleştireceğiz. Bakalım bulabilecek miyiz? Hemen başlayalım şimdi. Hava kararmadan. Yaklaşık bir saat falan arama yapacağız. Onun sonunda çıkan altınları sizinle de paylaşacağız.
Sen hastaneye gel.
Çekme.
Tamam.
O kadar mı soğuk?
Gel bakalım bir gel.
Devam et sen, çek. Geliyor. Şu savağı al. Şunu alsana bir. Önce bunu vurmamız lazım. Maskeyle dereye niye maskeyle giriyor?
Oğlum korona var.
Girmişken bir balık da avlan da balık kızartalım şurada.
Bak şimdi.
Sen gel gel.
Onu şöyle yapacağız. Belli bir açıda eğimleyip ona göre. Oğlum çok soğuk lan.
Sen suya gir de ondan sonra soğuyor.
Azıcık
O tamam bak, o çok güzel onun açısı ama biraz bozmuşsun.
Hayır oğlum, kendi bozulmuş. Şunu ayarlamaya çalışıyoruz herhalde.
Hadi biraz daha şey lazım bize, toprak lazım. Hadi biraz hızlı ol ama. Onu en son ayarlarız.
Nesini de ayarlıyor.
Gel gel. Şuradan al bak. Şurası var ya.
Daha ne kadar toprak çıktı.
Şuradan al. Bak şuradan al.
Şurada.
Ha oradan al. Aynen. Dereni doldurduk.
Al dipten.
Biraz daha şey aşağıdan. Ha aynen. Güzel. Devam. Örtüsü olmasa, ot olmasa üstünde. Oradan alırdık zaten, hiç girmez dereye. Yapabildik. Yağmur başladığından dolayı hemen eleyip çık- altın çıkıp çıkmayacağını deneyeceğiz şimdi. Gel. Kürek nerede? Küreği alsana. Oğlum bir de dereyi istedik. Derenin içinde kalır bu sefer. Tamam. Yarak şey tamam, şöyle yapalım. Gerek yok yere şeye.
Heh.
Ya da buradan geçirmeyen ya. Çok uzun süre bu.
Evet. Niye?
Pan nerede pan?
Sen orada.
Pan nerede? Panı versene Emre.
Direkt pandan mı geçeceğiz?
Panı versene. Yani bunu getirdiğimize değmez, ayrıca uğraşacağız. Bir on beş yirmi dakika daha sürer bu. Pan pan. Şu mavi olan var ya.
Tamam işte.
Montun altında. Gel biraz şuradan çek. Burada yapacağız. Gel gel.
Bu kalıyor mu?
O kalsın şimdilik. Onunla işimiz yok. Onu kullanmayacağız artık. Bugün kullanamayız yani. Çok uzun sürer yoksa. Gördüğünüz gibi yarım kova toprak var bunun içinde. Bu kadar altın çıkacak. Koy içine. Dur dur.
Tamam. Yarım hele bu çoktur ha.
Şöyle fazla toprağını attıracağız buradan. Bunun dibine çökeceğiz. Ha, olmaz bir şey.
Evet arkadaşlar, bugünün çalışma sonunda üç milyar banko. Bakın üç T L demiyorum, üç milyar diyorum. <laughs>
Ya dur. Bakalım.
üç bin T L euro. <laughs>
üç bin T L euro o da güzelmiş.
Abi bu, bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor. Videolarda insanlar öyle yapmıyor.
Tabii demek ki buranın altınları daha geç çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Demek ki on gram çıkacak.
Yani ben nerede hata yapıyorum anlamadım ki.
Şimdi bölge bölge değişiyor. Afrika'nın altınları ucuz. Hafif.
Bak çıkarsa bu sözleri şey yaparsın ama yutmak zorunda kalırsın.
Çıkarsa milyoner kesin. <laughs>
<laughs> Vallahi dikkat et düşersin ha.
Bak yaklaştırsana. Şöyle zoom'dan.
Bak görüyorsun değil mi?
Toprak bu şekilde.
Sar, sarsar altından.
Ya daha daha yani başındayız yani hani.
Evet, yarın bunları yarın bunları kuyumcuya götüreceğiz.
Yağmur da dindi bu arada.
Kuyumcu <laughs> sobaylık olacak.
Ya oğlum amatörüz. Dur yani daha ilk kez yapıyoruz bunu.
Kuyumcu yarın bizi sokağın sonuna kadar <laughs> kovacak.
Ahmet iyi iyi trolledin yalnız videoya.
Ay amına koyayım.
Gerçek.
Komedi videosu çekmiyoruz oğlum burada.
Yarın özel spor ayakkabı giyeceğim. İyi koşun diye.
Az oğlum sarı bir şeyler hava gibi sanki.
Şunu bir şey yapalım.
Oo, heyecanlandı.
Bana mı öyle geliyor? Yok yok.
Altındır la, bak bakalım bir.
Yok ya yok. Yok değil. Toprak. Bak toprağı biz az çok koymuşuz ondan böyle. Yoksa baksana. Bak nasıl oluyor.
Sen altını bul da.
Şu ne? Peki.
Bence
Sence?
Bakayım da göreyim.
Toprak mı? Şu. İyice zoomlasana. Toprak mı bu?
bence bu toprağa götür misur. Neydi o misur?
Altın değil herhalde.
Misur.
Altın gibi lan o.
Büyüteçle denememiz lazım.
Baksana bak bak bak. Şöyle çek. Şurada.
Sen oradan zor görüyorsun. Millet telefondan nasıl görüyor?
Oğlum zaten bu kadar külçe altın bulmayacaksın ki sen buradan.
Sapsarı la.
Yani top ve iğne ucu kadar.
Olabilir ha.
Bak şu şu olabilir yani.
Hakikaten ha.
Onu ayrı büyütecine bakamıyor.
Şimdi öyle oğlum.
Nereye gitti o?
Ha, bir tane altın bulduk, onu da kaybettik. <laughs>
Ha bu, burada burada. Bak şu altın mı acaba? Bir sen baksana bir de. Yani ben tam anlamadım ama az da dibine gelen de.
Değil abi. Değil. Bu bildiğin taş parçası.
Taş mı altın mı?
Taş parçası. Altın daha sarı olur.
Sarı ama.
Daha sarı olur. Bu biraz beyazından sarının karışmışı gibi bir şey olmuş. Ya da altından suyun altın solmuş.
Altın sola mı abi?
Ya abi olmayan dereden altın arıyoruz. <laughs> Abi suda gaz olur mu?
Aa bak burada da. Getir bakalım şey kamerayı. Görmüşlerdir zaten ya izleyenler. Hadi zaten yorumda yazarlar bu işten anlayan insanlar. Ha, şu an iyi gibi ya. Bir tane
Bak canım.
Tamam mı? İyi mi bak şu an?
iyi güzel.
Salıyor.
Hayır öyle değil.
Ne?
Suyunu süz önce onun. Süz süz süz. Suyunu süz. Veya sen beni çeksene.
Evet.
O toprağı elinle at işte şuradan. Az az. Aynen. Güzel.
Evet. Altın hiçbir yerde yok da. Heh.
Şey. Hayır hayır. Sakın. Şimdi onu sökeceğiz, tamam mı?
Ee.
Bekle.
Neyine sökeceksin?
Kovanın içine atacağız şunun içindekini. Bak neyle sökeceğiz biliyor musun?
Ha.
Sal, sal bana, ben sökeceğim onu.
Ha.
Yo yo orasını değil. Orasını değil.
Şuraya sök.
Sadece şunu alacağız.
Şuraya da sökeceksin o zaman.
Aynen. Ama öyle sökemez. Şöyle kenara at. Kenara şey yap ya. Onu güzelce katla da şey düşmesin içine.
Altına şunu.
O, o da lazım. Diğeri de lazım.
Hangi şu?
Hayır hayır. O demirin içindeki şeyler. Çok dökmeyeceğim. Çok dökünce elemesi zor oluyor.
Ha, yeter.
Heh. Sen demin bütün kovayı döktün herhalde. Ondan ben bir saat ondan uğraştım.
Kesin. Yoksa altın bulamayacağımızdan değil.
<laughs> Sen ve ben biraz daha hızlı halledeyim istiyorsan.
Hadi.
Elim alıştı benim.
Yap bu. Benim arabanın fennisi geliyor. Onu bir arkadan çıkartırız gari. <laughs>
Yani bir tek ben umut ettim bu şekilde. Gerçi siz etmediniz de.
<laughs> Çıksa.
<laughs>
Çıksa şu an her derenin başında bir adam vardı ya.
Ya
Çıkaran çıkartıyor gerçi de.
ya benim bildiğim yani videolardan duyduğum bu işi yapanlardan her dereden çıkmıyormuş.
Yarın. Yarın. Yarın o
Herhalde biz çıkmayan deresine denk geldik bu iş.
Yarın o video, altın video çekenlerin hepsini mahkemeye verecek.
<laughs> Tazminat davası açalım.
Sahtekarlar değil.
<laughs> Dolandırıcılar.
Bizi iki saat suyun içinde debelendirdi.
Hayır abi, böyle bir iş var da yani biz mi beceremedik yoksa derede mi altın yok onu anlamadım yani. Yoksa var bu iş yani.
Abi değer altın olmaması mümkün değil.
Hani sadece
Hey, nerelerden geliyor bu değer sen biliyor musun?
yani biz yanlış yerden mi toprak aldık? Normalde bu kadar kalınca gözüküyor.
Kaç gram oldu?
Dikkatini çeken bir şey varsa yakınlaştır. Benim yok gibi.
Çık gari hasta olacaksın, çık.
Tamam tamam.
Şurada bir sarı bir parça var lan.
Nerede?
Bir dakika lan.
Nerede? Su götüreyim üstüne de parlasın. Yani altınsa şey olur. Parlar zaten.
Evet, bir su götür bakalım lan.
Bir, biraz daha ben bir şey yapayım. Panlayayım. Şöyle kıyma alayım.
Yok kanka.
Evet, altın aramanın sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın bulamadık derede. Ya derede altın yoktu ya da biz amatörlük yaptık. Yapamadık yani. İki seçenek var zaten. Ee, bu video bu şekildeydi. Yani bulamadık. Sonuç hüsran. Bundan sonra başka bir dere bulursak oraya gideceğiz. İlerleyen süreçte.